Is that that new thing, Joe?
Merhaba arkadaşlar, ben Burak Selim Şenyurt. Workflow Foundation'ı öğreniyorum. Görsel eğitim serimizin altıncı bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde argüman kavramını tanımaya çalışıyor olacağız. Workflow Foundation tarafında özellikle workflow içerisine veya workflow içerisinden dışarıya doğru veri akışlarını, veri akışlarında argümanlardan faydalanmaktayız. Geliştireceğimiz örnekte ayrıca bir sınıf yazıyor olacağız ve bu sınıfa ait tipi argüman tipi olarak kullanmayı öğreniyor olacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden örneğimizi geliştirmeye başlayalım. Yine tipik olarak basit bir Workflow Console Application projesi üzerinden ilerliyor olacağız. Örneğimizde senaryo olarak bir ürün için gerçekleştirilebilecek sipariş miktarlarını içerisinden barındıran basit bir sınıfı argüman olarak workflow'umuz içerisinde değerlendirmeye çalışacağız. Bu amaçla ilk olarak örneğimize bir class ekleyelim ve ismini de order olarak set edelim. Sınıfımız için iki özellik şimdilik tasarlayabiliriz. Bunlardan bir tanesi Product I D olsun, hangi ürünün sipariş edileceği. Diğeri ise e, bu üründen kaç adet sipariş edileceği bilgisi olsun. Yani quantity isimli bir değer. Dilerseniz toString metodunu da override edelim. Workflow'umuz içerisinde product'la ilişkili bilgileri yazdırırken ekrana işimize yarayabilir. Hemen string format tipini kullanarak basit bir şablon burada oluşturacağız. Şu şekilde olabilir örneğin. Product I D değerimizi alalım. Hemen arkasından bir de quantity değerini buraya yazdıralım. Evet. Sınıfımızı kaydediyorum. Hemen alışılageldiği üzere standart hareketlerimizi yapalım ve workflow ortamına geçerek tasarlama işlemimizi gerçekleştirmeye başlayalım. Çok doğal olarak workflow'umuz içerisinde birden fazla aktivitenin yer almasını planlıyoruz. Ardışık sırada ilerlemesini planlıyoruz. Bu amaçla sequence aktivitesinden yararlanabiliriz. Ben boyutumuzu, boyutunu da arttırayım. Şöyle daha kolay takip etmeye başlayalım. Şimdi e, argümanlarımızı tanımlayalım dilerseniz. Öncelikli olarak workflow'umuz dışarıdan sipariş edilecek ürün bilgisini alıyor olacak. Yani bir başka deyişle bir order instance'ını alıyor olacak. Geriye de bununla ilişkili bir statü bilgisi döndürebilir. Şimdi bu amaçla arguments kısmına gelip workflow seviyesinde tanımlayacağımız argümanlarımız olacak. Örneğin burada e, Product for order isimli bir değişken tanımlayalım. E, düzeltiyorum, argüman tanımlayalım. Argümanların set edeceğimiz temel özellikleri aslında şunlar. İlk olarak yönünü belirtmemiz gerekiyor. Direction kısmında dört farklı tip görebilirsiniz. In, out, in, out ve property. Biz bugünkü dersimizde içeri ve dışarı veri akışını sağlamak amacıyla in ve out tiplerini görüyor olacağız. Product for Order ismiyle adlandırdığımız argüman, workflow'un içerisine veri akışını sağlamak üzere tasarlandığından in tipinden bir e, yöne sahip olacaktır. Peki argüman tipimiz ne olacak? Aslında argüman tipimiz az önce tasarlamış olduğumuz order tipinden olacak. Bu, bu sebeple argument type kısmına gelip browse for types dememiz yeterli. Fakat şimdi burada enteresan bir durumla söz konusu karşılaşacağız. Tasarlamış olduğumuz order sınıfı lesson beş içerisinde yer almakta assemble olarak, yani namespace olarak, ancak burada karşımıza gelmediğini görüyoruz. Bunun iki sebebi olabilir. Bunlardan birincisi sınıfın erişim belirleyicisinin public olmayışıdır. Ama bu da yeterli değildir. Bir de projenin build edilmesi gerekmektedir. Build etmediğimiz takdirde projemizi ya da solution'ımızı söz konusu tiplerin e, argüman veya variable kısımlarında gözükmediğine şahit olacağız. Şimdi tekrardan workflow'umuzu seçiyorum. Arguments kısmına geliyorum. Product for Order'ı seçip Argument Type'da tekrar Browse for Types diyoruz. Ve yine Lesson beş isim alanına kadar gidiyoruz. Şimdi dikkat edecek olursak eğer Lesson beş nokta order isimli tipe ulaşmayı başardık. Bir değişkenimiz daha olacak. Bu değişkenimiz de örneğin siparişle ilgili statü bilgisini geriye verecek. Bu sefer yönü out olarak seçeceğiz. Dolayısıyla workflow'umuzun içinden dışarıya doğru e, taşınacak bir veriyi temsil olacak söz konusu argümanımız. Argümanlarla ilişkili olarak variable'larla kıyaslandığı takdirde önemli farklılıklardan bir tanesi de argümanların variable'lar gibi bir scope'a sahip olmayışıdır. Örneğin variable'larda sequence seviyesinde veya herhangi bir aktivite seviyesinde sadece çalışacak scope'lar belirlenebilir. Fakat argümanlarda bu workflow için geçerli bir e, veri akış sistemi olarak düşünülmelidir. Dilerseniz şimdi akışımızın içeriğini tasarlayalım. Söz gelimi bir assign e, aktivitesi, e, pardon düzeltiyorum, bir karşılaştırma aktivitesiyle ilerleyebiliriz. Örneğin bir if aktivitesi buraya ekleyelim. If aktivitemizin condition kısmında şunu yapabiliriz. Product for order'ın örneğin quantity değerine bakabiliriz. Bu değerin yüzden büyük olup olmamasına göre örnek olarak e, statü değerini set edebiliriz. Bu amaçla then branch içerisinde e, status isimli özelliğimize bir değer atadığımızı düşünelim. E, yine string format diyelim.
Şurada sıfır için e, sipariş adedi, sipariş onayı gerekiyor diyelim. Burada sipariş değerinin yüzden fazla olması durumunda bir onay mekanizmasına e, yönlendirdiğimizi düşünebiliriz. Sıfır yerine de product for order'ın toString metoduyla elde edeceğimiz değeri yazdırabiliriz. Else durumunda ise yine bir assign aktivitesiyle statüse bu sefer farklı bir değer verebiliriz. Yine string format kullanacağız. Ee, sıfır için sipariş onaylanmıştır diyebiliriz. Örnek olarak. Burada da yine product for order'ın toString metodunu çağırarak gerekli bilgiyi ekrana yazdırabiliriz. Bütün işlemler bittikten sonra if'ten sonra bir write line e, ile e, işlemler tamamlandı diyebiliriz. Şeklinde bir akışımız olduğunu düşünebiliriz. Akışımızın işleyiş şeklinden ziyade aslında argümanları nasıl kullanacağımız da önem arz eden konulardan bir tanesi. Bu amaçla Program C S tarafına geçip workflow'umuzun çalıştırıldığı noktaya dönmemiz gerekiyor. Şu ana kadarki örneklerimizde workflow'larımızı Workflow Invoker tipinin static invoke metodu yardımıyla çalıştırdığımızı gördük. Invoke metodunun aslında aşırı yüklenmiş sekiz adet farklı versiyonu bulunmaktadır ve bu versiyonlardan bazıları şu anda ekranda gördüğünüz üzere IDictionary interface tarafından taşınabilecek referansları içermektedir. Bir başka deyişle key value çiftleri şeklinde elemanlardan oluşan bir dictionary koleksiyonunu taşıyabilmektedir. Bu bizim workflow'umuz için geçerli olan e, input argümanlarını taşıyacak koleksiyon olarak düşünülmelidir. Bu amaçla hemen iDictionary tipinden bir koleksiyon tanımlayalım. Şurada. Tabi bunun System Collections generic isim altında olduğunu biliyoruz. Inputs adını verelim ve bir dictionary koleksiyonu örnekleyelim. Key'lerimiz string tipinden olup value'larımız object tipindendir. Ee, buna göre içeride örneğin şöyle bir tanımlama yapılabilir. Product for order ve değeri de new product, e, pardon düzeltiyorum. New order product I D örneğin bin ve quantity eşittir yüz yirmi şeklinde tasarlayabiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada önemli bir nokta var. O da şu. Workflow'umuzda kullandığımız iki argümanımız var. Bu argümanlarımızdan bir tanesinin adı product for order, diğeri ise status. E, koleksiyonumuzun içerisinde yer alan key değerleri argümanlar ile case sensitive olacak şekilde birebir aynı olmalılar. İkinci parametreler ise bu argümanların taşıyacağı değerleri ifade etmekte.
Artık e, workflow invoker nokta invoke static metodunun ikinci parametresinde inputs'u e, rahatlıkla kullanabiliriz. Bu şekilde workflow'umuza giriş parametrelerini aktarmış oluyoruz. Hemen şu noktayı da vurgulayalım. Invoke metodu da dikkat edecek olursak eğer geriye IDictionary interface'inin taşıyabileceği bir referans döndürmektedir. Dolayısıyla burada da yine string key ve object tipinden value'lar sahip olacak bir output söz konusu olacaktır. Biz bu output'tan yararlanarak ekrana örneğin statü bilgisini yazdırabiliriz. Yani out tipinden olan argümanın değerini yazdırabiliriz. Ama bunun için yine birebir case sensitive aynı argüman adını kullanarak ulaşmamız gerekiyor. Status diyorum ve bunun değerini yazdırıyoruz. Bu şekilde. Dilerseniz uygulamamızı test edelim ve nasıl çalıştığına bir bakalım. Kontrol F beşte başlatıyorum. Dikkat ederseniz işlemler tamamlandı dedikten sonra bin product I D değerine sahip ve quantity'si yüz yirmi olan e, siparişin onay gerektiği söylendi. Hemen yüzün altına indirelim. Mesela doksan yapalım. Tekrardan örneğimizi çalıştıralım. Kontrol F beşte. Dikkat ederseniz sipariş onaylanmıştır olarak yazıldı. Şimdi dilerseniz varmış olduğumuz sonuçları ele almaya çalışalım. Argümanları başta da belirttiğimiz üzere aslında metotların parametrelerine benzetilebiliriz, benzetebiliriz. Argümanları e, workflow'un içine veya dışına doğru veri akışlarında kullandığımızı ifade etmiştik. Bu önemli noktalardan bir tanesiydi. Ve yine özellikle variable'larla karşılaştık, karşılaştırıldıklarında scope kavramının her iki e, kavramı birbirinden ayrıştırdığını fark edebiliyoruz. Argüman type seçimi yapılırken e, eğer istediğimiz tipi göremiyorsak bu durumda erişim belirleyicisinin public olama, olmama durumu veya projenin derlenmemiş olması durumlarının söz konusu olduğunu düşünebiliriz. Bu noktaları değerlendirmemiz gerekebilir. Diğer taraftan workflow örneklerinin kullandığı argümanların kod tarafında değerlendirilebilmesi için IDictionary interface'inin taşıyacağı referanslar ele alınmaktadır. Bu referanslar key değerlerini string tipinden, value'ları ise object tipinden tutmaktadır. Sevgili arkadaşlar, altıncı dersimizde bir de küçük ödülümüz var. Bu ödülümüze göre son maddede yer alan neden derleme işleminin gerekli, gerektiği sorusunu cevaplayıp selim et b s nokta com adresine mail olarak atan arkadaşlarımız arasında yapılacak çekilişte kazanan arkadaşımıza bir kitap hediye ediyor olacağım. Tabii kitap sürpriz. Cevaplarımızı ise bir sonraki görsel dersimizi yayınlayacağımız tarihe kadar olduğunu söyleyelim. Böylece geldik altıncı dersimizin de sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.